Saklanmışım.
Ay arkadaşlar, Bulut saklanmış. Sak Ay Paris saklanacak şimdi. Bulut nereye saklandın? Aa, Bulut. Bulut'u görüyor musunuz? Neredeymiş Bulut?
Dudağımı kanattım.
Aa. Neden anneciğim? Nasıl kanattın bakayım?
Bir şey de getir.
Neden? Kanamıyor anne. Kanamıyor, kanamıyor.
Aa,
Hayır, elimizi o kadar ağzımıza sokmayalım. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün, bugün bununla ne oynayacağız?
hiçbir şey oynamıyorsun, uyuyacağım.
Hiçbir şey oynamayacağız.
Ben uyuyacağım.
Bu, Bulut'un uykusu gelmiş.
Biraz böyle bir şey yapacağım, arabamı oynayacağım.
Aa, o nasıl bir araba öyle?
Değişiyor.
Değişiyor mu?
Evet.
Nasıl değişiyor? Aa, sarıydı kırmızı oldu.
Ama
Bir daha göstersene.
hani bak şurası açılıyor.
Evet.
Bak şurayı açıyoruz. Sonra da şurayı açıyoruz. Dedi.
Aa, şimdi de sarı araba oldu.
Ben uyuyacağım ama.
Aa, uyudu arkadaşlar. Niloya da top havuzuna girmiş zaten. Evet, burası çok zevkli ya. Ben çok eğleniyorum burada. Anneciğim bırak Nilo'yu. Aa, aşk olsun Bulut. Nilo'yu top havuzuna geri koy. Hadi bakalım. Akıllı oğlum benim. Teşekkür ederim. O zaman şimdi Bulut, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Hiçbir şey oynamayacağız dedim ya.
Şimdi ne yapıyoruz? İlk çekmeceyi alıyoruz. Hadi bakalım yeşil çekmecede. Bakalım yeşilde neler var? Bakalım yeşilde neler var? Getir buraya. Paris çık dışarı. Çık. Topumu.
Anne neden kızıyorsun ama?
Bak ne yaptı topumuza. Topumuzu parçaladı Paris. Yaramaz Paris ya.
Gel bak.
Evet. Isırmış arkadaşlar ya.
Hadi oynayalım.
Yaramaz bu Paris. Aa. Evet. Bulut bence ne yapalım biliyor musun?
Bunları atayım. Bir tane kum var.
Bulut bugün ne yapalım biliyor musun anneciğim?
Ne?
Bugün çıldıralım.
Anne bir gün sana sürprizim var.
Aa, nasıl bir sürpriz?
Anne söyle sen.
Ne söyleyeyim?
Anne söyle.
Bulut'un arkasında neler var?
Anne.
Ne söyleyeyim?
Ben...
Tahmin mi edeyim?
Evet.
Tamam, e, şeker. Bana şeker aldın.
Hayır.
Hmm, oyuncak aldın.
Hayır.
Hmm, balon.
Hayır.
Ee, düşünüyorum, düşünüyorum. Kalem.
Hayır. <laughs> Kinetik kumda.
Allah Allah. Aa, kinetik kummuş arkadaşlar ya. Bulut, bence bugün çıldıralım anneciğim.
Neden?
Kinetik kumu kabımıza dökmeyelim, yere dökelim. Yerde yol yapalım. Sonra da arabalarımızı şey yapalım.
Anne yolu yapmalım. Şekil yapalım.
Şekil mi yapalım? Tamam, dökelim. Ay.
Yağmur yağıyor.
Ay yağmur yağıyor. Ne yağmuru anneciğim bu?
Şu kum yağmur.
Kum yağmuru arkadaşlar. Anneciğim. Aa, her yer kum oldu. Kim temizleyecek Bulut burayı?
İkimiz.
İkimiz. Evet, biz ikimiz temizleyeceğiz.
Su yağ, e, yağmur değildi.
Ee, neydi anne?
Kum. Kum. Çöp geldi çöp.
Evet, kum. Ay geliyor arkadaşlar. Ay Bulut, o zaman şöyle yapalım. Ben şimdi kumdan bak tepecikler yaptım.
Çöp geldi. Anne yapma.
İşte.
Ha, bozuldu.
Neden?
Ben bir şey yap yapacağım.
Sen bir şey yapacaksın. Tamam, o zaman şimdi bunu alalım. Bu geliyor geliyor.
Anne dur. Dur.
Hmm. Ha, yükleyeceğiz ona bir de. Ay. Bulut, bizim burada başka kamyonlarımız var anneciğim. Al. Kum kamyonu geliyor.
Anne bir tane küçük geldi.
Bir tane küçük vardı arkadaşlar. Bulut'un kumlarını yüklediği.
Bir tane küçük kepçe vardı. Arkadaşım onu bana aldı. Doğum günümde.
Evet. Evet arkadaşlar. Bulut'un bir tane küçük kepçesi vardı. Biz o kepçeyi arıyoruz şimdi.
Anne, anne ne geldi?
Ay! Bulut ne yapıyorsun? Aa! Arkadaşlar Bulut heykel olmuş.
Anne şimdi ben tur atayım mı?
At hadi anneciğim istiyorsan.
Bu ne ya? Hadi sepete.
Hadi sen sepete.
Çöplükler.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Anne şunları çeksene.
Bulut şöyle bir turunu atsın bakalım.
Tamam. Anne şunları çek.
Biz, biz bunları bir kaldıralım arkadaşlar.
Şunu da çek.
Kaldıralım. Sen çekebilirsin bence onu. Dinozor arabamızı şöyle koyalım.
Şunu da şuraya koyarım.
Evet. Ha. Ay.
Şunu şuraya koyarım.
Bunu da buraya koyduk mu?
Anne şuraya koysana.
İşte bu. O oraya koyulur mu?
Ee,
Oraya koyulmaz anneciğim, bakalım. Ay koyduk vallahi arkadaşlar. Evin çatısına koyduk sandalyeyi.
Haydi gel. Şunu da
Onu da buraya itekleyelim.
hadi yallah.
İtekle traktörü. Aferin.
Garaj nereye yapacağım?
Neyi?
Garaj.
Aa, garaj neresi olacak? Garaj orası olsun bence.
Evet, garaj.
Burası mı olsun garaj? Tamam, burası da yeni arabamızın garajı.
Anne zaten villada babam şunu eskiden almıştı.
Evet anneciğim. Şimdi
Yeni ikisini de aldı.
evet annem.
Ve zaten villada sen uyarken biz de abimle şunu ya, biz zor yaptık abimle şunu.
Evet arkadaşlar, bu şeyi kaydırağı Kuzey'le Bulut kurdu.
Şunu. Sen sen de kurdun, sen şu nereye gelecekti aşağıda şuraya yasır kayacaktık ya.
Evet ya, biz o çubuğu nereye takacağımızı bilemedik değil mi anneciğim?
Bir tane de çubuk gelmiş küçük.
Evet.
Zaten şunu zor yaptık.
Biraz.
Annemle abimle ben.
Evet, üçümüz başardık ama değil mi anneciğim?
Evet, babam da şunlar eskiden almıştı.
Evet, eskiden almıştık onları. Tamam, o zaman Bulut şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne? Dur dur.
Hadi sen garaja park et arabayı. Park et, park et. Aa, çarptı arkadaşlar. Ambulans, ambulans, araba geliyor. Ay bir de kafasına araba çarptı. <laughs> Bulut.
<laughs> Kamera.
Evet, kaldırın, ambulans gelsin. Nori, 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 nori. <laughs> Hadi kalk bakalım.
B E E E E.
Hadi kalk anne.
İlaç.
İlaç mı? Aa, bizim doktor çantamız vardı. Arkadaşlar, doktor çantamız nerede acaba?
Ya.
Hmm, Bulut hatırlıyor musun doktor çantamız nerede?
Biliyorum.
Ben bilmiyorum annem.
Biliyorum.
Nerede?
Şurada.
Ne o? O Cicciobello'nun onlar.
Şunu, şunu oynayalım mı?
Hadi tamam, sen o zaman Cicciobello'yu gezdir biraz arabayla. Tamam mı?
Anne dur.
Ne oldu?
Sen
Ne oldu? Aa, ağlıyor anneciğim. Ay düşürme. Sakın düşürme. Koy arabaya, salla onu. Arabada gezdir. Ay ağlıyor anneciğim.
Ben şuna bakacağım.
Nasıl? Ay yanıyor arkadaşlar, yanıyor Cicciobello. Ay ver kalpolünü ver annem. Heh?
Anne elimizi emiyor bile.
Evet, evet anneciğim.
Anne sen ağzını kap. Anne bak düğmesiyle kapat.
Tamam.
Bir dakika. Kapat.
Kapat oğlum, kapat anneciğim. Hah.
Şimdi, şimdi aç.
Heh. Ya.
Aç.
Şimdi açayım. Tamam, peki bunda neye varacağız?
Açsana.
Açtım. Açtım anne.
Açtı mı?
Evet.
Ha.
Tamam, artık ağlamıyor. Tamam, akıllı akıllı bebek olmuş o. Aa, ay arkadaşlar.
Evet.
Ay arkadaşlar, gene ağlıyor bu Cicciobello. Bulut. Yazık annem, yazık. Ay kıyamam kıyamam. Ay ateşi çıktı. Ver anneciğim şurubunu.
Sen tut.
Tamam, ben tutarım. Versen bana. Ha. Ay. Ay arkadaşlar ya.
Hadi ben ateşine bakacağım.
Bak anneciğim ateşine. Ha, düşmüş.
Yeşil.
Düşmüş ateşi arkadaşlar.
Hadi emziği geldi. Hemen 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 hemen.
Hemen hemen emziğini tak anneciğim. Tamam, o zaman şimdi arabaya koyup gezdirelim onu, tamam mı?
Uyudu mu?
Tamam mı Bulut?
Ne oldu şuna?
Hadi sen biraz...
Şuna ne oldu?
Uyudu anneciğim. Uyudu.
Uyumadı.
Nasıl uyumadı? Aa, bak nasıl ağlıyor. Ver emziğini çabuk. Ver emziğini. Heh. Şimdi şu ilacını da kapatalım.
Anne sesi gelmiyor.
Gelmiyor mu? Çok şükür. Uyudu.
Anne ateşine bakalım.
Ateşine bakalım. Hadi ateşine bakalım arkadaşlar. Hı. Bakalım ateşine.
Yeşil.
Yeşil. Aa, Bulut. O zaman şimdi birazcık Cicciobello'yu gezdirir misin? Hazır uyumuşken. Hadi onu biraz gezdirsen abisi.
Anne tamam.
Hadi gez.
Böyle gezdireceğim.
Nasıl? Sen arabaya bineceksin, o da oraya mı? Ama sen böyle kaza yaparsın anneciğim, olmaz böyle.
Evet. Hadi git. Düş.
Neyse o zaman arkadaşlar.
Düştü.
Cicciobello'yu da ben gezdireyim bari, ne yapayım?
Anne bana baksana.
Ah, gezdireyim ben. Ben gezdireyim.
Aa!
Ha?
Anne bana bak.
Kaydıran burada uyusan kuzum.
Anne bana bak.
Ha? Baktım anne.
Aa!
Aa, bak gene düşüyor. Aa arkadaşlar, araba şimdi bak. Kolunu ezecek araba ama. Aşk olsun Bulut. Zaten araba şeyimi, doktor setimizi de bulamadık annem.
Anne.
Nereye koymuşuz? Aa, buldum.
Evet.
Buldum arkadaşlar, işte oradaymış. <laughs> Hemen doktor seti gelsin. Hemen doktor seti gelsin. Bulalım doktor setimizi. Açtık içini şimdi. Bakalım içinden neler çıkacak. Bulut'a neler yapacağız. Aa, hemen kalbini dinleyelim Bulut'un arkadaşlar. Taktık hemen. Gel bakalım. Dinleyelim hemen. Ay. Dinleyelim dinleyelim.
Tut tut. Çok güzel atıyor.
Anne kopmuş.
Evet, çok güzel atıyor anneciğim kalbin.
Anne kopmuş.
Şimdi gel bakalım reflekslerin ne alemde bir bakalım.
Şimdi ilaç. La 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 la.
İlaç mı içeceksin?
Bir sürü bir sürü.
Sen çok iyisin ya, dipçik gibisin.
Bir sürü. Ham nam nam nam. Bir sürü bir sürü.
Gel. O zaman gel.
Bir sürü. Ham nam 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 nam.
Tabii gel şimdi dişini çekeceğim senin. Gel. Hangisini çekeyim? Bunu çek. <laughs> Ama ağlaman lazımdı.
Hadi dişim.
Dişini de geri buraya koyalım. Heh. Şimdi bir daha çekeceğim, ağla, tamam mı? <laughs> Nereye gi- Aa, olur mu canım? Gel buraya. Paris kapıda bizi mi bekliyorsun? Al Paris'i içeri. Al Paris'i içeri. Gel Paris buraya. Kapat kapımızı.
Kapı kapanmıyor.
Kapı kapanıyor.
Top verelim mi ona?
Efendim?
Al top.
Hayır tamam, o topla oynamasın. Yeter, çok oynadı anneciğim.
Top.
Çok oynadı topla. Bak ya, topunu almaya gelmiş buraya ya.
Evet.
Arkadaşlar Paris topunu aldı ve gidecek şimdi. Bulut, ne yapalım biliyor musun? <laughs> Arkadaşlar videolarımızın devamı için bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bulut bay bay yap arkadaşlarına. Bulut bay bay arkadaşlar.